Ve sadece altı ay diyorum bak. Altı ay içinde yatırdığımız parayı geri alırız.
Bahar'a yetiştirmemiz lazım.
Tamam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Buyur anneciğim. Şirketimizi kuruyoruz anneciğim.
Hadi bakalım.
Bir şey içer misiniz?
Hayır, teşekkür ederim.
Pardon.
Ne iş yapacağınıza karar verdiniz mi?
Efendim Simay'cığım.
Evet.
İyiyim canım. Sen nasılsın?
Dün gece hiç uyumayıp bunu düşündün galiba.
Ne yapalım? Bir an önce size kendimizi ispat etmemiz gerekiyor.
Ben senden umutluyum. Dün gece etkilendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir sıcak şarap alırım.
Hemen alıp geleyim.
Anneciğim.
Hı. Bilmediğini anlayınca ben de hemen lafı çevirdim tabii.
Sıcak şarap.
Şimdi durumlar nasıl? Kuzey de rahatlamıştır bebek gidince.
Aslında pek öyle olmadı. Ama neyse bu konu kapandı artık. Yaşanmamış sayıyoruz.
En iyisi.
Banucuğum ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. Ben şey için aradım. Hani geçen gün hastanede bana bir şey söylemiştin ya. O hala geçerli mi?
Ne söylemiştim?
Hani iş konuşmuştuk ya. Sen de bizim holdingde bir iş bakarız sana falan demiştin.
Ha.
Yani artık benim gerçekten daha iyi bir işe ihtiyacım var. Ev arkadaşımdan da ayrılıyorum galiba. Artık olmuyor. Daha yeni bir eve çıkmam lazım kendi başıma.
Anladım. Dur ben neler yapabileceğimi bir düşüneyim. Ha, pardon.
Ben bir sahaya iniyorum. Eksik bir şey var mı diye. Dönerim birazdan.
Tamam. Tamam canım. Ha, ne diyordum? Ha, ararım ben seni pazartesi, insan kaynaklarıyla görüşmeye gelirsin.
Tamam gelirim. Kaç gibi olur? Sabahtan mı öğleden sonra mı? Ya ona göre işi ayarlayayım.
Bir ara işte. Ben bir duruma bakayım, konuşuruz.
Ben mi arayayım sen mi arayacaksın?
E sen ara tabii, ben unuturum canım.
Tamam ararım o zaman sabah. Çok teşekkür ederim Banucuğum.
Rica ederim. Hadi görüşürüz, bay bay. Ay.
Katmanoğlu Holding gibi büyük bir çağlayan içinde bu şirket bir su damlası.
O kadar da değil canım.
Öyle öyle. Çok iyi düşünmüşsünüz.
Kim yine ne düşünmüş bakayım?
Şirketi bizim binaya taşıyoruz ya, onu konuşuyorduk.
Ha, Can'ın şirketini mi?
Ben de o şirketin bir ortağıyım artık.
Can ekibiyle bizim binaya taşınıyor.
Banu hiç hoşlanmadı.
Ekibi derken kim kim? Cemre de gelmiyor herhalde. Değil mi?
Ben bir sorun olmayacağını söylemiştim.
Ama demek ki var. Can, biz hazırız.
Geliyoruz, geliyoruz.
Bunu oyundan sonra yemekte konuşalım, olur mu?
Belki yemeğe kadar hallolur problem. Her neyse.
Geliyorum şimdi.
Tamam.
Geliyorum şimdi.
Mahsus yapıyorsun değil mi?
Bak işte. Gene başladı. Can'ın yanında rezil ediyorsun beni.
Beni sinir etmek için yapıyorsun.
Cemre kim?
Güney'in eski kız arkadaşı.
Bu hiç umurumda değil benim. Sırf beni üzmek için. Planladığın için sinir oluyorum ben buna.
Ya ne planı ya? Deli misin? Can'ın ekibine karışamam ki ben.
Beni şirketten uzaklaştıracağını sanıyorsun ama yanılıyorsun.
Saçmalama. Gene paranoyaya başladın ya.
Şimdi daha da hırslandım. Cemre'yi falan takmam ben.
Takma zaten. Benim de aklıma bile gelmedi açıkçası. Gelmedi. Ya adam bizim markamız altında yeni şirketi sürdürmeyi kabul etmiş. Ben şimdi kıytırık bir sekretere mi düşüneceğim? Sen gel, sekreterin kalsın mı diyeyim? Ya bu ne büyük saçmalık ya.
Çünkü senin kafan böyle ucuz çalışıyor.
Gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum ya.
Oyuna başlamak için seni bekliyorlar Barış.
Aslına bakarsanız ben de Cemre'nin etrafımızda olmasından hoşlanmıyorum.
Kimmiş bu kız doğrusu çok merak etmeye başladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.